Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir astar videosu çekeceğim. Şimdi telefon biraz titreyebilir çünkü elimde telefonum, o yüzden. Sizlere şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen bu bir tabanımız arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir taban ölçüsü nasıl alınır? Yaklaşık olarak arkadaşlar bir tırnağınızın ölçüsü, bakın. Tırnağınızın ölçüsü kadar bu köşelerde şöyle boşluk bırakırsanız yine aynı bu şekilde buradan da boşluk bırakacaksınız. Hemen elinize bir sabun alacaksınız arkadaşlar ve bu sabunla şöyle çizeceksiniz. Bakın. Böyle bu şekilde çizdiğiniz zaman çok daha kolay bir şekilde astarınızı yapmış olacaksınız. Hemen şöyle buradan keseceğim zaten. Şimdi bu kestiğiniz yerden hemen şöyle bir makas yardımı ile astarınızı keseceksiniz. Hemen yine aynı bu köşeden kesmeye devam ediyorum. Şimdi tabanım hazır arkadaşlar. Bakın tabanım hazır. Bu tabanımdı. Şimdi bu ana gövdem. Bu ana gövdem. Şöyle yukarıya kaldırıp göstereceğim. Yine aynı şekilde köşelerimde boşluk bırakıyorum. Şöyle bakın, hemen kameramı yukarıya kaldırıyorum. Şu şekilde yine elime sabunumu alıyorum. Evet. Hem video çekip hem bir şeyleri yapmak biraz zor. Hemen şöyle bakın. Şöyle. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen yine üst kısımdan da aynı şekilde şöyle boşluk bırakacağım. Hemen bakın. Bu da ön kısmımız arkadaşlar. Yine bunu makas yardımı ile keseceğim. Bu parçamdan iki tane var. Şöyle iki tane kesmem gerekiyor bu parçadan. Bunu hemen bunun üstüne kapataraktan, yani şöyle hemen şu kısmını keseceğim. Bakın şu üstte yaptığım noktamı keseceğim.
Evet, burayı kestim. Şimdi şöyle bunu kaldırtıyorum. Hem çekip hem video çekmek çok zor gerçekten. Kes, video çek. Yani kolay değil arkadaşlar gerçekten. Şöyle hemen bakalım. Evet, şöyle bakın yeterli olacak. Şimdi bunu şu kısımdan hemen çırt keseceğim. Bir de bu kısımdan aynı şekilde çırt keseceğim. Bu aşağısını yukarısını kesip bu ön gövdemizi de bitirmiş olacağım arkadaşlar. Peki yan körüklerimiz nasıl olması gerekiyor? Şimdi yan körüklerimiz de aynı arkadaşlar. Yine alacağız elimize sabunumuzu. Bakın zaten şu ön kısmıyla neredeyse aynı oldu. Bakın şöyle göstereyim size. Yine aynı şekilde sabun yardımı ile bunların kalıplarını çıkartıyorsunuz. Kesiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar da yan parçalarımız, yan körüklerimiz dediğimiz kısım. Hemen iki tane de bundan kestim. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da zaten ön parçalarımızdı. Bu da tabanımız. Şimdi dikişini nasıl yapacağız onu da göstereceğim size. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kesmiş olduğumuz astarımızı, dak kumaş, keten kumaş astarımızı nasıl birbirine montajlayacağız onu göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar iki adet ön yüzümüz için uzun parçalarımız mevcut biliyorsunuz. İki tane de yan körük için şu şekilde yan körük parçalarımız mevcuttu. Şimdi ne yapıyoruz? Ön parçamızın bir tanesini alıyoruz elimize. Hemen şunu çekiyorum. Ön parçamızın bir tanesini elime aldım ve ikinci parçamızı da elime alıyorum. Zaten bunların boyutları aynı arkadaşlar. Şöyle bu yan körük ve ön parçamızı böyle birbirine birleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra makinemin ağzına oturtuyorum. Hemen şöyle şu şekilde üst üste gelecek şekilde bakınız bu şekilde şöyle bir kapak gibi olmuş oluyor. Şimdi ipim çıkmış buradan. Hemen ipimi takacağım.
Evet. Şimdi arkadaşlar iğnemi ipliğime taktım ve geldim. Makinamızın şöyle ayarını şimdi sizlere gösteriyorum. Birazcık kıpırdayacak ama şöyle şu ayarda olacak arkadaşlar. Hemen şu dikiş ayarında olacaktır. Bakınız şöyle göstereyim. Hemen şu sık dikiş ayarında olacak. Hemencecik. Evet. Şimdi tekrardan kameramı aynı noktaya koyuyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu kısmımızı şimdi iki kapak kısmımızı söylediğim ön cephemiz ve yan körüğümüzü köşelerini birleştirerek bu kısmımızı hemencecik dikiyoruz. Şöyle yapacağım. Kameramı çok engellemeden şöyle. Çok köşeye gelmeyecek şekilde arkadaşlar şöyle. Şöyle gelince biraz arkaya doğru. Evet. Hemen burayı kesiyorum. Bakın yan körüğümüz ve önümüz dikilmiş oldu. Şimdi diğer körüğümü alıyorum yan tarafa tekrardan. Aynı dikişime ne kısımdan yaptıysam bakın bu taraftan yapmışım. Yine aynı taraftan diğer köşemize de şöyle körüğümü birleştiriyorum. Ve yine aynı şekilde makinemin ağzına oturtacağım. Hemen şöyle şu kısmını kaldıracağım. İğnemi de toparlayayım yukarıya. Şöyle. Evet. Hemen iğnemi indireceğim aşağıya arkadaşlar. Çektirme yapmasın. Evet şöyle. Şimdi diğer körüğümüzü de diğer kısmımıza oturttum. Hemen dikeceğim burayı da. Evet. Bakın şöyle bir orta kısmı ve iki yan kısmı birleşmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ise şu karşı kısmını, yani çantamızın ön kısmıydı. Arka kısmı diyelim. Bir de arka kısmımız vardı biliyorsunuz. Şimdi bu körüklere de bunu birleştireceğiz. Ama dikişlerin hepsi aynı yöne bakacak arkadaşlar. Ona dikkat edelim dikerken. Hemen şöyle bakın yine üst üste körüğümün diğer ucuna diğer ön parçamı da ekledim. Hemen şöyle kaldırıyorum yine aynı şekilde.
Oturttum ve dikmeye devam ediyorum. Evet. Tekrardan arkadaşlar şöyle diğer kısmımıza geldim şimdi. Orayı da bağlıyorum birbirine. Ya aslında şöyle yan körükler ve ön ve arka cephe birbirine bağlanmış oluyor arkadaşlar. Bir kutu gibi bir astar inşa etmiş oluyoruz bu durumda. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten çok çok düzgün duruyor. Hemen şimdi tekrardan bakın, burası yan körüğümüz, burası ön cephemiz. Şimdi şu kısımda arka cephemiz olmuş oldu. Hemen burayı da dikip sizlere taban kısmını da göstereceğim. Diktikten sonra detaylıca göstereceğim. Daha da iyi anlamış olacaksınız. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, makinemi şöyle biraz arkaya çekeceğim ve sizlere bunu göstereceğim şimdi. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi telefonumu elime alacağım. Birazcık kamera sarsılacak. O yüzden özür dilerim sizden. Kesmek istemiyorum videoyu. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu yan körükleri burası. Bir de karşısında var yan körüğü. Hemen şöyle. Bu ön cephesi. Bu da arka cephesi. Şimdi dört parçadan oluşuyor. Ön, arka, yan körükler, bir de taban olacak şimdi bu kısımda. Tabanımız da gelecek. Yere de runner'ım düşmüş. Onu lütfen görmeyin. <laughs> Alelacele çünkü sizlere astar videosu çekiyorum şu anda. Hemen şimdi bu taban kısmı da ön kısım, arka kısım ve bu yan körüklere şöyle şu şekilde, bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde. Şimdi şu kısa kısımlar yan körüklere denk gelecek. Şöyle yan körüklere. Şu uzun kısım ön kısma gelecek. Bu cephe tekrardan bu yan körüğümüze, bu uzun kısmımız ise tekrardan bu arka kısmımıza denk gelmesi gerekiyor. Bakın. Çok kolay artık. Hemen şimdi burayı da aynı şekilde dikelim. Bütün dört kenarını da çantamıza montajlayalım. Ağız kısmını da zaten sizler nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Hemen şöyle kıvıracağız ağız kısmını da ve şu ayarımızla dikeceğiz. Bakın ağız kısmını. Şöyle.
Hemen şu büyük kısmıyla dikeceğiz arkadaşlar. Küçük kısmıyla dikmeyeceğiz. Ama şu anda halen bu küçük kısmımızla sık kısmımızla dikmeye devam ediyoruz şimdi. Tekrardan kameramı takacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bu tabanımız uzun kısmı ön cephemizi hemen oturttum. Getiriyorum. Kaldırtıyorum burayı. Buraya cuk oturttum. Evet, şimdi hemen şurayı da düzlüyorum. Zaten ördüğünüz örgünüze göre ölçü aldığınız için cuk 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 oturacaktır arkadaşlar. Sabunla arkadaşlar, sabunla çizgi ataraktan ölçü aldığınız zaman hiçbir zaman sıkıntı yaşamazsınız. Hemen birkaç santimlik pay bırakaraktan ölçülerinizi alın. O şekilde çantanıza montajını yaparsınız. Hemen şimdi burayı da dikiyoruz. Hemen şöyle. Ben şimdi bu köşede ne yapıyorum arkadaşlar? Bu iğnemi buradan kaldırtmıyorum. Hemen şu kısmındaki rayımı kaldırtıyorum. İğnem burada kalıyor. Şimdi bu körük, yan körük kısmımıza geldik. Bakın. Şöyle toparlıyorum şurayı. Hemen buraya oturtup tekrardan buradan devam edeceğim şimdi. Bakın daha sağlam oluyor bu şekilde arkadaşlar. Hemen şurada bir gardallık oluşabilir ama bunu şu köşede zaten yedireceğiz arkadaşlar. Şöyle toparlayaraktan dikebilirsiniz. Hemen. Evet, bakın tekrardan bu köşeye geliyorum. Şimdi yine aynısını yapacağım. İğnemi kaldırmadan bakın şöyle şu köşemizi, evet, şöyle iğnemi kaldırmadan şurayı kaldırıp şöyle arka tarafa geçiriyorum. Bu kısımda tekrardan diğer cepheme geçmiş oldum. Yan körük kısmım bitti. Hemen burayı indiriyorum tekrardan. Bakın şöyle hafiften döndürüyorum. Evet, tekrardan düzleştiriyorum şu kısmımı. Burası şu anda taban. Taban kısmımızı dikiyoruz. Ya astarda aslında evet dikiş çok önemli ama bence kumaş da çok önemli. Biliyorsunuz Duck keten kumaş kullanıyorum artık. Eskiden biraz daha uygun kumaşlar kullanıyordum. Amerikan bezi vesaire gibisinden. Onları çok hoşlanmıyorum artık. Çünkü hem çabuk yıpranıyorlar hem de dikerken çok zor oluyor.
Yine bakın bu köşe noktama geldim gördüğünüz üzere. Hemen bir saniye, çok özür dilerim. Evet, şöyle yapayım daha iyi. Hemen düşen runner'ım da arkada. Onu çekeyim oradan. Runner bugün benim başıma iş açtı. <laughs> Hemen arkadaşlar bakın köşeme geldim tekrardan. Burayı kaldırtacağım ama iğnem yukarıda kalmış. İğnemi indirdim. Hemen burayı kaldırdım. Amaç şuranın yani buradan çıkmaması arkadaşlar. Bakın şöyle şurayı çektirin. Hemen şu alttakini de toplayın arkaya. Şöyle attırın. Attırdım. Bakın hemen şöyle şurayı düzleştiriyoruz ve indirdim. Tekrardan dikiyorum. Hemen şöyle hemen arkaya doğru şöyle düzledim ve şöyle bir kutu gibi bir astarım oluştu şu anda. Keşke size şöyle yukarıdan gösterebilsem. Elime telefonumu alıp göstereceğim ama hemen bir saniye. Ya da şöyle yapalım. Makinamı çekeyim. Bakın. Yan körüklerimiz, ön kısmımız, diğer körüğüm ve tekrar bu tarafım ve şöyle, umarım görüyorsunuzdur. Şöyle bakın, inanılmaz güzel bir astar oluyor arkadaşlar. Hemen sizlere şimdi ben bakın şöyle göstereyim. Yani çok düzgün oluyor. Hani ben kendim yaptım diye söylemiyorum ama hani bu yöntemle yaparsanız gerçekten muntazam bir astar yapmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan alıyorum elime dikişimi. Bakın şöyle çevireceğim. Şimdi şöyle şu ağız kısmında şu kadarcık bir kıvırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu kıvırmamızı yapıp hemen bakın size bunu da göstereceğim. Şöyle hemen Makinemi çekiyorum kendime tekrardan. Kalite bozulmuş olabilir videoda. Hemen düzelteceğim. Bunun için sakın endişe etmeyin bozulduysa eğer. Çünkü göremiyorum şu an kameramı. Hemen şöyle oturtuyorum arkadaşlar. Bakın. Tam yan körüğümüze denk geldi oturttuğum yer. Hemen şöyle. Şu dikişleriniz ama aynı noktalara denk gelsin lütfen. Ona dikkat edin. Hemen bakın. Şöyle. Ne demiştik arkadaşlar? Hemen şöyle telefonumu elime alacağım. Bir saniye. Şöyle şimdi bu astar kısmımızın ağzı arkadaşlar. Ağız kısmı şu kadarcık kıvırabilirsiniz. Çok fazla kıvırmanıza gerek yok. Hemen makinenizi da şöyle geniş arkadaşlar. Geniş zigzag kısmına alıyorsunuz ve dikişimizi yapmaya başlıyoruz şimdi. Bakın hemen kameramı oturtacağım. Astar videosu çekmek çok zormuş. Hemen şöyle. Şimdi evet arkadaşlar oturttum, ayarımızı yaptık, sizlere gösterdim bunu. Şimdi bu kısımda ne yapıyoruz? Hemen şöyle şurayı da düzeltiyorum. Bakın şu kısmı arkadaşlar hemen zikzak bir şekilde dikeceğiz. Çok kıvırmanıza gerek yok söylediğim gibi. Yani bu kısmı yapmasak ne olur derseniz olabilir aslında ama çantanız çok daha güzel gözükecektir yaptığınız zaman. Şimdi göstereceğim zaten size ne demek istediğimi, anlayacaksınız beni. Elinizi direkt çantanıza montajlayabilirsiniz. Ama bunu yaptığınız zaman çok daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar burayı ben bitirmek istiyorum. Ama bitirdikten sonra sizlere kesinlikle şimdi göstereceğim. Hemen şöyle. Yani ben inanın bir yıl öncesine kadar dikiş makinesinin kullanmasını hiçbir şeyini bilmiyordum arkadaşlar. Hiçbir şeyini. Ta ki bu işe başladım ve makinemi aldım. Daha sonra öğrendim. Yani her şey istemekte bitiyor. Her şey bence istedikten sonra herkes gayet güzel dikişler yapabilir.
Orada bir eğrilik varmış. O yüzden bir tıkalım diyorum. Evet. Hemen. Çok güzel. Alttaki ipim bitmiş ve dikmemiş. Harika. Hiç sıkıntı değil. Ben şimdi sizlere göstereceğim nasıl diktiğini. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi şöyle bir dikiş çantanızın ağız kısmında ne kadar güzel duruyor değil mi? Bakın. Şimdi ne yapacaksınız peki arkadaşlar? Çantanıza montajlamak istiyorsunuz bunu. Çantanızın içine oturttuktan sonra şöyle çantanızın içine oturttunuz. Şu üst kısmından hemen şu arkadan iğne iplik yardımıyla çantanıza pıt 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 dikip burada hiçbir şey dikiş izi belli olmadan montajını yapabilirsiniz. Bakın gayet güzel. Ama bunu yapmadan da yapabilirsiniz. Ütü basarsınız bu kısmınıza hemen çantanıza dikmeden. Ütü bastıktan sonra da kolay bir şekilde çantanızı montajlayabilirsiniz. Ama şöyle baktığınız zaman çantanızın içini gayet güzel gözükecektir. Evet arkadaşlar, astar videomuz bu şekilde. Sizlere umarım yardımcı olmuşumdur. Hemen şöyle bir de çevirip göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bakın. Taban kısmımız. Bakın. Şöyle. Bakın tabanımız, yanlarımız, yan dikişlerimiz. Bu da ağız kısmımız. Bence gayet hoş oldu. Direkt çantaya montajlanabilecek bir durumda. Şimdiden astar dikmek isteyenlere kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim için yorumlarınız çok kıymetli. Beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.